Doyup yemiyor. Ondan sonra diyor ki ben yemiyorum.
İftira, iftira etmeyin.
Bu
Dayı, dayı, senin aklın yemekte olduğu için sen öyle yorumluyorsun.
Ne yok?
Mutfakta yiyecek yok ki burada.
Hayır, ben su içtim geldim. Jale'ye fazla konuştum.
Ama su içince de yarıyormuş, kilo yapıyor.
Kurudu.
Bazıları öyle diyor ya, su içince Öyle diyor.
Yalan. Vallahi ben de diyordum.
Televizyonda falan duymuyor musun? Su içiyorum.
Onu ben de diyordum.
Su ne için içiliyor? Çok iyidir. Hararet
Su hafif yapar. Su, suyun faydası var.
Biraz şey, su zayıflatır.
Biraz
Böbrekleri, bağırsakları çok iyi. Keşke içebilsem.
Sabah
Tam girdin yerine.
Çekiyor teyze. Tamam, herkes seni çekiyor. Ben de
Çeker, hepsini çekiyor, hiç şey yapmayın.
Ben de. Su için bana bir de var.
Cemil saat beş.
Sen şunu. Ben de bunu çekeyim.
Selam.
Altı şey kız kardeşi.
Ne? Çekeyim mi?
Tabii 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 çek çek.
Şunu ölçeyim kaç avuç. Bir avuç. İki avuç. Üç avuç.
Şimdi sen ölç. Bakayım avucun yetecek mi?
Ölçebiliyorsan ölç.
Ben yorulurum, o kadar nefes nerede ben?
Bak bak laflara bak. Birbirlerine birbirlerine laflara.
Ben de o kadar nefes nerede?
Bu, bunları akşam televizyonda seyredeceğiz.
Değil mi? Eyvah.
Takıyor televizyona.
Seni çok çekti galiba.
Sen milleti çağırıyorsun. İstersen çağır eve. Gelsinler istiyorsan çok. <laughs> Gösterecek bir şeyler vardır illa ki.
Dayımın gösterecek bir tek şeyi var. Özür diliyorum. Bak özür dilerim. Bir tek amcamların evinde çektiği bir resim var. Yemek masası. Orada Jale böyle yerken çekmiş. Herkese onu gösteriyor. Evet, kime gitse onu gösteriyor.
Ne zaman?
Ne zaman giderse.
Ne zaman çekti?
etmez.
Hayır.
Bilmiyorum. Geçen sene mi çekmiş? Evvelki sene mi çekmiş?
Nasıl çekti? Neydi pozisyon?
Eyüp mangalda şey yapıyor. Tavuklar mavuklar. Bu kemiğiyle memiğiyle beraber götürmüş böyle.
Hadi canım, kemiğiyle birlikte ne ya?
Aa,
Ya numara yapma be. Yok canım ya.
Sen seyretmedin.
İnanma.
E, yarar mı yani? Onu, onu o işin içinden çıkaramam ben.
Parantez içine ayrıca gösteriyor.
Ya kemikler koy ağzına, ben takmam.
Ya Rabbi ya Resulallah. Bunlar var.
Komple tavuktu herhalde o. <laughs> Tam tavuk muydu?
Onu dayım yiyor.
Bu kemikleri almış ağzına güya numara yapıyor.
Jale sen hiç bundan bozulma. Meyveli ağaca taş atarlar. Demek ki sende bu kabiliyet var.
Var, var.
Herkes Tamam mı?
Var. Yani ben ne atarım ne satarım.
Bana bak. Jale sana yağ mı sürüyor? Nedir yani?
Yo, doğru, bence doğrusu diyor.
He.
Ben, ben yağla onu diyorum. Doğrusu bu yani. Başkası niye Jale'yi demek ki
Öğrencisi de koruyacak o kadar.
ne, meziyeti var. Bir artı tarafı var yani.
Yok şimdi öğrencimdir de koruyacaksın o kadar.
Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Her zaman için dinlemeyi tercih edeceksin.
Aferin.
Aferin sana be. Ne zamandan beri oldu bu?
Ben bildiğim bile.
Ha, iyi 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 aferin.
İyi bir dinleyici olmayı o kadar güzel bir şey yok.